Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Coinlist üzerinde gerçekleşiyor olan Meson Network ön satışına katılacağız. Coinlist ön satışları hız kesmeden devam ediyor ve sizlerle birlikte elimizden geldiğince bu ön satışlara katılmaya çalışıyoruz. Bugünkü konumuz ise Meson Network nasıl katılabiliriz? Şartları nelerdir? Hangi şartları yerine getirmemiz gerekiyor? Bu gibi sorularınızın cevabını bulabileceğiniz videomuza hoş geldiniz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Sizler için birçok eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek içerik paylaşmaya çalışıyoruz Monte Kripto Kontu ekibi olarak. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi hız kesmeden Coinlist ön satışımıza geçelim arkadaşlar. Tabii ki bunun öncesinde bir Coinlist hesabımız olması gerekiyor. Hesabımızı oluşturduktan hemen sonra ise K Y C'mizi onaylamamız gerekiyor. Bu K Y C onaylama mevzusu ise arkadaşlar direkt wallet kısmından yapabiliyorsunuz. Zaten hesabınızı oluşturup wallet'a girdiğinizde wallet'ınız açılmayacak ve hesabınızı onaylamanızı isteyecek. Direkt wallet'a gelerek hesabınızı bu şekilde onaylayabilirsiniz. Sağ kısımda hesabını onaylamak ister misin diye bir kısım çıkıyor. Bu kısma tıklayarak hesabınızı yani K Y C'nizi onaylayabilirsiniz. Şimdi home kısmına geliyoruz arkadaşlar. Home kısmına geldikten sonra karşımıza Meson Network ön satışı çıkıyor. Register Now diyerek bu ön satışa direkt olarak katılabiliyoruz. Daha öncesinde Nibiru, Z K Link, Subsquid gibi ön satışlara da birlikte katılmıştık. Aynı mantık. Register Now'a tıklıyorum. Karşıma böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Tekrar Register Now diyerek devam edebiliyorum. Fakat öncelikle ön satışımızın detayları ve şartlarından bahsetmem gerekiyor. Son kayıt tarihi beş Şubat'mış arkadaşlar. beş Şubat saat on beşten sonra kayıt yapamıyorsunuz. Yani o güne kadar kayıt yapmanız gerekiyor. beş Şubat'a kesinlikle bırakmayın. Yani son güne bırakmayın. Son gün belki yoğunluk olabilir. Coinlist'te girişlerde sıkıntı olabilir. O yüzden beş Şubat'a kesinlikle bırakmıyoruz. Aşağıya doğru indiğimizde projeden bahsetmiş. Zaten videonun sonunda projeden detaylı bir şekilde sizlere bahsetmeye çalışıyor olacağım. Aşağıya doğru inelim. Burada ön satışımızın detayları bulunuyor arkadaşlar. Bu detayları Türkçe'ye çevirirsem daha iyi anlayabilirsiniz. Satış tarihi sekiz Şubat'ta olacak. Yani kazanıp kazanmadığınız sekiz Şubat saat yirmi birde belli olacak arkadaşlar. Sizlerle birlikte canlı yayın yapacağız ve Meson Network ön satışının sırasına gireceğiz arkadaşlar. Burada satış tarihi bulunuyor. Satış tarihi sekiz Şubat iki bin yirmi dört saat yirmi birde gerçekleşecek. Yani sekiz Şubat'ta sıralamaya gireceğiz ve bu sıra bize çıkarsa alım yapacağız arkadaşlar. Zaten mantığın aynı olduğunu söylemiştim. Ön finansman son tarihi yani ön satış son tarihi ise az önce söylemiştim zaten beş Şubat saat on beşte sona eriyor. Tamamen seyreltilmiş ağ değeri ise yüz yetmiş beş bin dolarmış arkadaşlar. Şu an ise ön satış ile birlikte token başına bir nokta yetmiş beş dolar ödüyormuşuz. Eğer kazanırsak tabii ki bu fiyatları ödeyeceğiz arkadaşlar. Aşağıya doğru baktığımızda ise toplam arzın yüzde iki buçuğunu bu satışa ayırdıklarını görebiliyoruz. Satın alma limitlerine geldiğimizde minimum elli dolarlık alabiliriz.
Maksimum ise üç bin dolarlık alabiliyormuşuz arkadaşlar. üç bin dolar biraz fazla. Sizler isterseniz bin dolarlık da alabilirsiniz, yüz dolarlık da alabilirsiniz. Tabii ki sekiz Şubat'ta bilet sizlere çıkarsa. Ek tahsis var. Buradaki tahsisler bitmezse arkadaşlar ek tahsis olarak minimum yüz, maksimum da altı bin dolarlık talep edebiliyormuşsunuz. Peki vestingimiz nasıl? Yani eğer bu ön satıştan kazanırsak ve alım yaparsak bize tokenlarımız ne zaman veriliyor? on beş Mart iki bin yirmi dört civarında altıda biri açılıyormuş arkadaşlar. Yani altıda birini direkt olarak on beş Mart iki bin yirmi dört civarlarında veriyorlarmış. Daha sonrasında kalan jetonlar altı aylık periyotta sizlere aylık olarak dağıtılıyormuş. Yani yedi aylık bir süreçte bütün tokenlarınıza kavuşabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Listelemede ortalama on beş Mart'ta olacağı söyleniyor. Tabii ki bu tarihler bazen değişebiliyor. O yüzden Twitter'dan olsun buralardan olsun sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi uygun katılımcılara geldiğimizde burada belirli ülkeler katılamıyor arkadaşlar. Mesela Amerika'da olsaydık bu ön satışa katılamayacaktık. Ama Türkiye'deyiz, tabii ki de katılacağız. Zaten bunları söylemiştim arkadaşlar. Toplam arzın, yani toplam token arzının yüzde iki buçuğu bu satışa ayrılmış. Şimdi ise token ekonomisine bakabiliriz arkadaşlar. Yani tokenomiğine bakabiliriz. Aşağıya doğru indiğimizde token dağıtımını görebiliyoruz arkadaşlar. Özel satışta yüzde yirmi altısı satılmış arkadaşlar. T G E'den sonra on iki otuz altı ay boyunca aylık olarak doğrusal bir şekilde açılacakmış. Bu süreç uzun fakat özel satışa fazla ayırdıklarını söyleyebilirim. yüzde yirmi altı açıkçası biraz fazla arkadaşlar. Hani bunu beğenmedim. Gerçekten beğenmedim. Çünkü toplam token arzının yüzde yirmi altısı çok büyük bir rakam. Fakat bunu da şu şekilde eşitlemeye çalışmışlar. on iki otuz altı ay boyunca aylık olarak dağıtılacakmış. Yani bir anda hepsi açılmıyor arkadaşlar tokenların. Bunun da altını çizmek istiyorum. Topluluk satışına, yani şu anda bizim katıldığımız topluluk satışına toplamda yüzde beşini ayırmışlar. Bu yüzde beşin vestingi ise T G E'den sonra altı aylık periyot şeklinde dağıtılacakmış bizlere. Daha sonra ekosisteme geldiğimizde yüzde yirmi yedi ve diğerlerine baktığımızda ortaktır, teknik ekiptir, testnet haritalamadır. Bunlara da toplamda yüzde kırk iki ayırdıklarını görebiliyoruz arkadaşlar. Tokonomi güzel aslında, kötü değil. Fakat şunu biraz daha azaltabilirlerdi sanki. Ekosisteme buradan verselerdi daha güzel olabilir. Tabii tokenomik uzmanı değilim arkadaşlar. Sadece yorum yapıyorum.
Siyaset uzmanıyım.
Bunu da yanlış anlamanızı istemem. Şimdi aşağıya doğru geçelim arkadaşlar. Bu arada güzel bir airdrop da yapabilir. Haberiniz olsun. Çünkü toplulukla beslenen bir proje. Ona da geleceğim birazdan. Ekosistemine baktığımızda birçok ekosistemi içinde barındırdığını söyleyebiliriz. Burada da birkaç bilgi vermişler notları ile ilgili. Buraları da geçiyorum. Şimdi ön satışımıza hemen katılalım. Register Now kısmına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Get Started kısmına tıklayıp buradan Continue kısmına tıklıyorum. Ardından hangi ülkede olduğumu girmem gerekiyor. Türkiye'yi işaretliyorum. Ardından buradaki onaylama kutucuğunu da işaretleyip Continue'ye tekrar tıklıyorum. Buradan ne kadarlık almak istediğimi soruyor. Burayı sonradan da değiştirebiliyorsunuz. O yüzden ben şimdilik bin dolar yazacağım arkadaşlar. Ve U S D C mi U S D T cinsinden mi almak istiyorsunuz? Bunu soruyor. Ben direkt olarak U S D T'yi seçiyorum. Ardından Continue kısmına tıklıyorum ve böylelikle ön satışıma katılmış oluyorum arkadaşlar.
Bu ön satışımızda diğerlerinde olduğu gibi quiz sorusu yok arkadaşlar. O yüzden direkt hızlı hızlı bu adımları geçebiliyorsunuz. Sizler de bu adımları bu şekilde geçebilirsiniz. on dört gün sonra bilet çekilişi olacağını söylemiştim. Sizlerle birlikte canlı yayında sıraya gireceğiz ve bu sıralama sonucunda da belki kazanacağız, belki kazanamayacağız. Şimdi biraz projeyi incelemek istiyorum arkadaşlar. Zaten katılımın ne kadar kolay olduğunu gördünüz. Eskiden quiz olurdu, işte cüzdan bağlama vesaire bunlar olurdu. O yüzden haliyle bazı arkadaşlarımız da katılmakta zorlanabiliyordu. Şu anda ise sadece bunları yaparak katılım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi Meson Network neymiş arkadaşlar, buna bakalım. Türkçe'ye çevirdiğimizde zaten daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Meson Network'ü bir internet madenciliği, topluluktan güç alan bir proje olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır arkadaşlar. Birçok araştırma yaptım çünkü bu tarz projeleri pek bilmiyorum açıkçası. Fakat projenin vizyonu gerçekten güzel arkadaşlar. Tamamen topluluk odaklı bir proje. Bu çıkarttıkları token ise arkadaşlar madencileri ödüllendirmek için, madenciler tarafından stake edilebilmek için, kullanıcılar tarafından ödeme olarak kabul edilebilmek için çıkıyormuş. Yani tamamen ekosistem için, topluluk için kullanılabilecek token. O yüzden ben değerli olabileceğini düşünüyorum. Genelde topluluğuna önem veren projeler güzel yerlere gelebiliyor. Çünkü topluluğu da bir nevi arkasına almış oluyor arkadaşlar. Ve tekrar Coinlist sitesine döndük. Son olarak şöyle özetleyeyim Meson Network arkadaşlar. Band genişliği kapasitesini maksimuma ulaştırmak istiyorlar. Böyle bir proje. Bunu da tabii ki topluluk sayesinde yapıyorlar. Topluluk sayesinde nasıl yapıyorlar? Adamlar not kuruyor arkadaşlar. Not kurdukları için de onlar sayesinde yapabiliyorlar. Tabii ki tam detaylı bir şekilde araştırmadığım için bilemiyorum. Fakat band genişliği şu işe yarıyor arkadaşlar. Bir şeye aktarırken bunu hızlı bir şekilde aktarmanıza yarıyor. O yüzden band genişliği günümüzde gerçekten önemli bir yere sahip. Adamlar da bunu yirmi terabaytlık bir hıza ulaştırdığını söylüyor açıkçası. Zaten notlarına girdiğinizde de bu yirmi terabaytı muhtemelen göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde anlatabilirim. Başka anlatabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Bu arada projenin incelenmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin ki sizler için bu projeyi detaylıca araştırıp inceleyip sizlere anlatayım. Şu an videoyu yetiştirmek için hızlı hızlı anlatıp sizlerle paylaşacağım. Projenin incelenmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizler için kazançlı olabileceğini düşündüğümüz fırsatların videosunu sürekli çekiyoruz, sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. O yüzden kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.